Eğlenceli Bilim kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü deneyimiz ses bombası yapımı. Eğer ki temel kimya ile ilgiliyseniz herkesin favori deneylerinden biri olan sodyumun şi- şiddetli patlamasına tanık olmuşsunuzdur.
Sodyum elementi suyla birleştirildiğinde şiddetli bir şekilde patlar. Sodyum elementi son derece yumuşak olan alkali bir metaldir. Aynı zamanda reaktif bir elementtir.
Sodyumun suyla tepkimesi egzotermik bir tepkimedir. Etrafa aynı zamanda bolca, bolca ısı saçılır. Bunun asıl nedeni kolon patlamasıdır. Bu tepkimenin sonucunda sodyum hidroksit ve hidrojen gazı ortaya çıkar. Hidrojen gazı biliyorsunuz ki füze ve roket yakıtında kullanılan bir ametaldir. Malzemelerimiz su ve sodyumdur.
Van Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Deneyimize başlıyoruz.
Mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış.